Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine enerji açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hemen şöyle üç tane kartımız kartımızdan alacağız arkadaşlar. Evet. İlk enerjimize bakalım. Hmm, şimdi burada telepatik bağlar ve rüya diyor. Özellikle tabii ki bunu biriyle yaşıyor olabilmenle birlikte karşılıklı olarak. Özellikle bu daha çok aslında rüyaların, sezgilerinin sana uyarıcı haberler vermesini de daha çok anlatabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada yani mesela şöyle düşün. Önünde bir tehlike var ama bir rüya görüyorsun ve o şey uzak durman gerektiğini, ona bulaşmaman gerektiği düşüncesine kapılıyorsun. Ve bu rüya seni o şeyden kurtarıyor. Anlatabildim mi? Ya da çıkmaz bir yolun var. Öyle hissediyorsun en azından. Böyle sezgiler, rüyalar, kulaklar çok kuvvetli oluyor. Evren, ilahi güç seninle bir bağ içerisinde oluyor ve sana oradan evet bir mesaj gönderiyor. Bak burada sıkışmış, eli kolu bağlı, çaresiz bir takım enerjiler var. Ne yapacağını bilemediğin, yolunu kaybettiğin bir süreç olabilir bu. Çıkmazda hissediyor olabilirsin kendini, karanlık bir yolda hissediyor olabilirsin. Ama bir noktada buradan sana cevaplar gelecek. Bunlara kulak ver. Evrenle çok büyük bir etkileşim ve iletişim halinde olacaksın diyor arkadaşlar. Özellikle partner ya da partner adayıyla bir sorun yaşayan arkadaşımız da varsa da ya da çok değer verdiği, kendisi için çok önemli biriyle de sorun yaşayan arkadaşlarımız varsa da bil ki aranızda kuvvetli bir bağ var. Bil ki aynı anda birbirinizi düşünüyorsunuz. Aynı anda birbirinizi rüyalarınızda görme olasılığınız var arkadaşlar. Ama burada partnerliğin de yanı sıra diyorum ya bir sıkışmış bir enerji var ve bu enerjiyle ilgili o büyük, köklü, ikinci bir şansı belki de senin hayatına getirecek olan kararı verebilmen, en doğru kararı verebilmen konusunda bu bağlar sana yardımcı olacak diyor sevgili arkadaşlar. Hemen şu kılıç sekizlisine bir kart alalım. Büyük arkana ay. Sanki burada bir çıkmaz var, bir açmaz var. Bir cevap arıyorsun ama o cevabı bir türlü bulamıyorsun. Yoğun duygusal enerjiler, yoğun gelgitler, belki korkular ve önünü görememe enerjileri. Bu tarz bir durum var gibi gözüküyor arkadaşlar ama bak inan diyorum ya, İkisinin arasında bir on dokuzumuz eksik, bir güneşimiz eksik arkadaşlar. Bu rüyalar, bu telepatik enerjiler seni o e, nasıl söyleyeyim yolunu bulamayan enerjiden yolunu bulmuş bir enerjiye doğru götürecek, sana doğru cevapları verecek diyor sevgili arkadaşlar. Hemen kupa ikilisine bir kart alalım. Bakar mısın ya? Senin için çok çok önemli olan bir konuyla ilgili gönlünü, ruhunu adadığın ya da seni çok kıran, inciten, yani bir şekilde aslında senin için çok önemli olan bir konuyla ilgili kupa ikilisi ve üçlüsü, iki ve üç sayıları önemli arkadaşlar. Bir kutlama enerjisine doğru gideceksin. O posta gelecek, o mektup gelecek beklediğin gibi. Sadece dediğim gibi biraz sessizliğe bürün, biraz bu sezgilerine kulak ver. İç sesin aslında sana çıkış yolu gösterecek ve onu dinlemenle birlikte, evrenle uyumlu dinlemenle birlikte bir kutlama enerjisine doğru ilerleyeceksin sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci sıra, o mektup, o posta gelecek sana. Yani evrenden beklediğin o gelişme, anlatabildim mi? Evrenden beklediğin o güzel haber gelecek diyor. Merak etme diyor arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. O düşmanlıklar diyor. Etrafında art niyetli kişiler olabilir. Seni çekemeyen insanlar olabilir. İyi gözüküp de aslında kötü olan kişiler olabilir. Kılıç dörtlüsü, düşman pusuda yatmış bekliyor. Sevgili arkadaşlar, sessiz, saman altından su yürütüyor. Kendini çok belli etmemeye çalışıyor. Ama ya dedim işte ne bileyim kıskanıyor olabilir, dedikodunu yapıyor olabilir, seni birilerine kötülüyor olabilir, bir işin olmasın diye uğraşan insanlar etrafında olabilir. Şu anda pusuda bekliyorlar ama bunların sana zarar veremediğini göreceksin. dokuz sayısı çok önemli arkadaşlar. Ben şöyle düşünüyorum. Sen bu düşmanların farkına varacaksın önümüzdeki günlerde. Bu aralar özellikle belki de bir süreden beri bu enerjilerin farkında olmayabilirsin. Kim benim dostum, kim değil. Kim yanımda, kim arkamdan iş çeviriyor. Bunlarla ilgili ben açıkçası bir uyanış yaşayacağını düşünüyorum. Tamam mı? Ve bu uyanışı yaşamayla birlikte sevgili arkadaşlar bu düşman enerjisini lehine çevirebilecek enerjiye doğru ilerleyeceksin. Mesela şöyle düşün. Ya ben ona hep güvenip sırrımı anlatmıştım. Meğer benim arkamdan iş karıştıran oymuş. Meğer ona güvenmemem lazımmış. Meğer herkese güveneyim, ona güvenmemem lazımmış. Anlatabildim mi? Böyle bir uyanış yaşamak gibi düşün.
Ve bunun neticesinde bir takım önlemler almak gibi düşün. Sanki gözün bir takım düşmanlıklarla ilgili açılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Belki biraz böyle bir ya niye böyle oldu evet diyebilirsin. Yani istemediğin tabii ki bir enerji söz konusu olabilir ama sonuçta önemli olan burada senin gözünün açılması. Ve bu açılmayla birlikte arkadaşlar diyorum ya bak hayatında e, yara almadan ya da olabilecek en az yarayla devam etmeni sağlayacak gibi gözüküyor. Kim dost, kim düşman öğreneceksin. Hemen münzeviye bir kart alalım Ermiş'e. Tılsım üçlüsü özellikle ortaklaşa iş yaptığın kişilerle ilgili olabilir. İş yeri arkadaşlarıyla ilgili olabilir. Para işi, para alışverişi yaptığın kişilerle ilgili olabilir. Tabii ki öğrenci arkadaşlarımız varsa okul arkadaşlarıyla ilgili olabilir. Her halükarda burada sanki bir işbirliği içerisindesin bu kişilerle. Profesyonel ya da amatör. Ama bu kişilerin sanki gerçek yüzünü göreceksin. Anlatabildim mi? Tam anlamıyla aslında bir takım oyuncusu olmadıklarının farkına varacaksın. Bu takım oyununda aslında yalnız olduğunu göreceksin. Mesela şöyle düşün. Sadece yine bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Biriyle ortak bir dükkanın var. Hatta belki de arkadaşın olarak görüyorsun ama para tırtıklıyor. Tamam mı? Sen bunu fark et, bir fark etmiyorsun, iki fark etmiyorsun, hop artık üçüncü de fark ediyorsun. Ve bu seni ne yapıyor? En az zararla o şeyden çıkmanı sağlıyor. Çok büyük bir farkındalık. Bu farkındalıkla birlikte düşmanların farkına varmak ve bu düşmanların farkına varmakla birlikte aslında bizim kendimizin belki de uyuduğumuz gaflet uykusundan çıkmamız ve buna göre önlemini alabilmemizle ilgili bir süreç var arkadaşlar. Hemen şu kılıç dörtlüsüne de bir kart alalım. Büyük arkana denge. Sanki artık zaten zaman gelmiş gibi gözüküyor, tamam mı? Senin kış uykusundan, özellikle o gizli düşmandan, o böyle sessiz düşmanın fark etmenle ilgili artık zaman geldi diyor. Öyle bir şey sanki arkadaşlar. Diyorum ya bir şey yapmışsın, görmemişsin, iki görmemişsin. Artık üçüncüye geliyorsun çünkü zaman dolmuş. Artık bunu görme vaktin geldi diyor kartlar sana ve bunu görüyorsun. Ve dediğim gibi bunu görmenle birlikte çok mutlu bir enerjiye doğru ilerliyorsun sevgili arkadaşlar. Hemen kupa dokuzlusuna da bir kart alalım.
Tılsım altılısı. Bakar mısın? Bu düşmanının farkına varman senin hayatına eşitlik getirecek. Senin hayatına hediye getirecek. Senin hayatına hak ettiğin şeyi alabilmeni, alabilmeyi getirecek. İşte diyorum ya mesela arkada arkadaşın diyor ki ay bugün hiç para kazanamadık. Halbuki kazandınız, sen payını alamıyordun. Şimdi bunu görmenle birlikte payını alacaksın hayattan. Böyle bir enerji. Ama tabii ki ben sadece bir örnek veriyorum ki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Ya da bu ortamdan birilerinin olması yüksek. Ee, yani iş yerinde dedikodunu yapıyorlardır. Huzurunu kaçırıyordur. Patronun gözündeki imajını bozuyordur. Böyle bir şey dahi olabilir. Her türlü bununla ilgili bak bir zafer kupası seni bekliyor diyor sevgili arkadaşlar. Güzel. Artık düşmanlar öyle e, hedeflerine ulaşamayacaklar. Öyle gizliden gizliye e, planlarını hayata geçiremeyecekler gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim son sıradaki kartımıza. Bağımlılıklar diyor. Bir bakalım. Yine münzevi geldi, ermiş geldi. Tamam. Şimdi burada şey var arkadaşlar. Önümüzdeki günler, enerjiler şöyle gösteriyor. Bu en, önümüzdeki günlerden kastım şu aslında. Bu enerji seni gördüğü zaman, anlatabildim mi? Ve ondan sonraki süreçte bak, bir takım bağımlılıklarımız, bunlar alışkanlıklar olabilir, kişilere duyduğumuz bağımlılıklar olabilir, kimimiz için sigaradır vesairedir, çok yemektir olabilir. Her türlü bağımlılık. Ve bu bağımlılıklarından sanki sen önümüzdeki günlerde kurtulacak gibisin. Çok ani bir silkeleniş, çok ani bir kararlılıkla birlikte bağ, bağımlılık hissettiğin enerjileri geride bırakacaksın. Hatta belki de tiksineceğin bir süreç olacak gibi sevgili arkadaşlar. Bak, oradan bağını kopartmakla birlikte ki üç tane büyük arkanamız var. Belli ki çok önemli bir konu, çok derin, çok büyük bir bağımlılıkla ilgili bir enerji arkadaşlar bu. Fakat buradan dediğim gibi bağını koparmayla birlikte senin önünde kimse duramıyor sanki. Bakar mısın? Mesela şöyle düşünün. Ben hep sigaradan örnek veriyorum ama en şeyi o arkadaşlar, kafanızda oturabilecek. Çok sigara içiyorsun. Ne olur derler ya sigara içen insanların bıraktıktan sonra kilo aldım. Aynı onun gibi şey. Yediğin yaramaya başlıyor. Hayattan daha çok fayda sağlıyorsun. Böyle bir süreç sanki. Bu bağımlılıktan kurtulman seni büyütecek, genişletecek, ilerletecek gibi. Özgürleştirecek gibi. Hayatın gelişecek gibi. Çok büyük bir özgürleşme, çok büyük bir gelişme var önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Hemen Ermiş'e bir kart alalım.
Bakar mısın ya? Büyük Arkana Güneş ve dört tane büyük arkanamız oldu arkadaşlar. Bak şimdi gecedesin. Bu bağımlılık aslında sana yaramıyor. Bu her ne bağımlılığıysa e, zaten önünde sabahlık gibi bir şey var. E, Robe de chambre mı deniyor, ona bir şey deniyor. Tam bilmiyorum arkadaşlar kelimesini ama sanki uykuya geçecek bakın. Ve burada bir gündüz kartı olan Büyük Arkana Güneş kartı var. Bu bağımlılıktan kurtulmak senin önünü o kadar iyi bir şekilde açacak ki, o kadar tutulamaz bir enerjiye doğru gideceksin ki. Belki bu bağımlılığı bırakmak senin için ilk başta kolay olmayabilir. Zorlanabilirsin. Azar azar bırakayım belki diyebilirsin ama önümüzdeki günler bununla, yani psikolojik olarak diyorum ama bu kararlılığı sanki sürdüreceksin ve bu kararlılık sana bakar mısın ya? Doğurganlık getirecek, büyüme getirecek, refah getirecek arkadaşlar. Hatta bir borcun dahi olabilir ve bu borçtan kurtulmanın yollarını dahi aradığın bir süreçle ilgili olabilir. Her türlü bir rahatlama enerjisi geliyor arkadaşlar. Kuleye bir kart alalım. Çok büyük bir güneş doğuyor. Ay bakar mısın? Aa, ne kadar çok büyük arkana geldi. Beş tane kart seçtim buraya. Beşi de büyük arkana. Bakar mısın ya? Sen ya o kadar güzel bir gelecek bekliyor ki seni bu bağımlılıktan kurtulmakla. Şanslısın, hayatında çok güzel yeni kapılar açılıyor. Hayatın yepyeni bir evreye giriyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yeni sayfalar, yeni döngüler, hayatın o evresi sanki tamamlanmış. Diyorsun ki sen ya işte bu durum benim artık geçmişime ait bir durum ve ben önüme ileriye bakıyorum dediğin çok çok güzel bir gelişmeye, rahatlamaya, feraha doğru ilerliyorsun sevgili arkadaşlar. Son bir kart daha alacağım İmparatoriçe'ye. Bu da büyük arkana çıksın da hadi bakalım. Çok çok büyük enerjiler. Çok, demek ki çok büyük bir bağımlılık. Belki de bırakması zor bir bağımlılık. Kılıç yedilisi bakar mısın? Bu ne biliyor musun? Senin hayatını kemiren tahta kurusu gibi. Anlatabildim mi? Senin hayatını aşağı çeken bir enerji. Sinsi bir enerji, zararlı bir enerji. Böyle bir şey sanki. Ama bundan diyorum ya bak kurtuluyorsun. Bu geride kalıyor. Görüyor musun İmparatoriçe'yi? Böyle bir süreç geliyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.